Vay be. Adamın bulduğu yönteme bakın oğlum. Adam resmen böyle duruyor ve durduğu yerde kız tavlıyor. <laughs> Ne kadar da güzel. Ya birader, bu işi ben de mi yapsam? Üstüne çimento mu döktün? Bu kızlar senden niye etkileniyor? Taş gibisin ondan mı? <laughs> Hani espri.
Ne diyorsun lan sen? Gitsene oğlum, Allah Allah. Ekmeğimden mi edeceksin beni?
İyi lan iyi. Gideriz Allah Allah. Bunlar ne böyle ya? Şuna bakın. Resmen düştü. Sen de buna düştün değil mi? Kesin düşmüşündür.
Ay vallahi düştüm.
Düşersin tabi. O kadar çok sigara içersen yakında bir yerde düşersin. Ey Allah. İnsanlar yolunu bulmuş. Her yerden yürüyorlar. Her yerden. Ama ben hiçbir yerden yürüyemiyorum. Peki neden? Elbette ki telefondaki adam bize görev vermediği için. Telefondaki adam, telefondaki adam. Ben hiçbir yerden yürüyemiyorum. Baldi olmak ne kadar da zorlaştı. Aa, mısır satıcısı bey. Mısır satıcısı bey. Mısır satıcısı bey, mısır satar mısınız? Kimse yok. Mısır satıcısı... Aman Allah'ım. Ah, hayır. Olamaz. Mısır. Ah hanımefendi. Mısır satıcısını tanıyor musunuz?
Ay yo, tanımıyorum.
Tanımayın zaten, boş verin. Sizin ne işiniz olur mısırla? Aman Allah'ım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçi yüzü görünmüyor. Neresinden anladıysam güzel olduğunu. Hanımefendi, ben sanırım yok orada değilim, ben buradayım. Şşt, mısırcıya bakma kız. Mısırcı yok zaten. Hanımefendi, ben sizden Baldi olarak etkilenmiş olabilirim. Acaba bir ihtimal çıkma ihtimalimiz var mı?
Ay zengin misin?
Hayır.
Evin, araban, yatın, katın, villan?
Yok ama çöpte kalıyorum, olur mu?
Akraban, eşin, dostun, soyabileceğimiz zengin olan, böyle ne bileyim parasını yiyebileceğimiz birisi?
O da yok.
Lan o zaman ne yemeye geldin yanıma? Yürü git.
O <laughs> Allah. Kadın ayar verdi lan resmen. Ben utandım. Allah'ım. Resmen ayar verdi. Yani hiçbir şansımız yok.
Kutuplardaki buzlar eridiğinde seninle sevgili olurum.
Ha, imkansız diyorsun yani. <laughs> Allah kahretsin. Resmen yedik ayarı. Neyse, ayarımızla bari şuraya oturalım. Biz güneşlenebiliyor muyuz peki? Bakayım nereye götürecek beni. Ha, oturmaya. E mantıklı. Ha yok, güneşlenmeye. Ne yapalım? Şöyle uzanıp video girişi yapalım. Baldi resmen reddet... <laughs> Baldi? <laughs> Niye böyle güneşleniyorsun Baldi? Böyle bir güneşlenme biçimi mi var Baldi? Bu ne? Allah'ım şu oyunun azizlikleri düzelsin ya Rabbim ne olur.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Baldi'nin maceralarına devam ediyoruz. Baldi bugün harikalar diyarında değil. Gördüğünüz gibi sahilde. Arkadaşlar öyle yürüyordu. Sahilde bir kız gördü. Ve tahmin edin ne oldu? Allah Allah. Evet aşık oldu. Lakin kızı duydunuz. Kız açık açık ne olduğunu belli etti. Param varsa olur, olmazsa olmaz dedi. Lakin biliyorsunuz Baldi'nin maalesef ki telefondaki adamı kayıp. O yüzden ne çantalar var, ne paralar var, hiçbir şey yok. Ama bugün Baldi'nin karşısına öyle bir fırsat çıkacak ki Baldi her istediğini tavlayabilecek. Nasıl olacak derseniz birazdan göreceksiniz. Öyle bir araba bulacak ki kız resmen düşecek. Bakalım neler olacak. Hadi başlayalım. Yok yok, burada oturmayla olmaz bu iş. Kalkalım en iyisi. Kız resmen postayı koydu. Yani haklı mı? Haklı. Ne diyeyim yani sonuçta. <laughs> Doğru söyledi. Yani çöp kokuyorum oğlum ben. Benimle kim çıkar ki? Allah kahretsin. Ama o adam da çimento kokuyor. Onunla çıkıyorlar. Saçmalık ya. Eminim altımda güzel bir araba. Yani şöyle yakışıklı bir araba olsa. Bırakın çöp kokmayı. İsterseniz lağım gibi kokun. Eminim düşecektir. Bakın. Şuna bakın. Resmen hakaret. Görüyor musunuz? Erkekler bile düşüyor. Oğlum sen niye düştün lan? Allah Allah. Niye düştün birader? Mapus macı burası. Niye düştün ne demek? Adam da haklı. Ya Allah'ım, millet durarak kız tavlıyor. Biz teklif ettiğimiz halde olmuyor. O ne lan? Oo. Sonradan yüklenmeyi başaran, yakınlaştıkça sarılığı gidip beyazlaşan bir araba. Vay. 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 Bu ne? Traktör. Neye benziyor? Konsept araba. 2021 model. Ha, konsept araba mı? Ha şu bir tane iki tane üretilen markaların reklam için ürettiği araba. Bunun fiyatı nedir? 87 milyon avro. Ha bir de avro. Oo. Ben bunu bir çalsam var ya, kız bana kesin düşer. Acaba diyorum. Ya orada kuş mu var ne he? Kuş mu? Okey. Şunu da hemen bayıltalım. Lan bayıl bakayım. <laughs> Yapıştı lan adam. Bayıl bayıl oğlum bayıl. Tamam. Lan bayıl lan bayıl. Allah Allah. Kimse yok. Güzel. Şunu şuradan alalım. Şöyle. Ara bir cadde var mı çekebileceğimiz? Aa, kamyonun altına sokabilirim. Şöyle. Ya da şu içine mi soksam? Bir dakika bir dakika. <laughs> Manyaklık olsun. Bir dakika. Seni şöyle içine doğru. Şşş, uslu durun çocuklar. Şöyle. Ben sizin arabayı azıcık ödünç alacağım çocuklar. Malum. Kız düşürme mevsimi ne oldu? Baga mı girdik? Kız düşürme mevsimi geldiğinden benim arabaya ihtiyacım var. O yüzden sizi birazcık şöyle yatıracağım, tamam mı? Burada uslu uslu duracaksınız. Baldi abinize engel teşkil etmeyeceksiniz. Uyu güzelim uyu. Yok bir şey. <laughs> Kayboldu. Güzel. En azından bu kaybolmadı. Hemen gidelim. Ve şunu alalım. Vay yavrum vay. 85 mi dediydi? 87 mi? 87 milyon euroluk araba. Resmen 87 milyon euro. Euro ya kulum demiş. Ve böyle bir araba yapmış <laughs> Mercedes. Ne kadar iğrenç bir espri. Jesus değil mi? Ben görünce ben de öyle dedim ya. Baldi bu nedir? Jesus Christ dedim. Acaba insanlar buna düşer mi? Hey! Hey! Burada bir araba var ya. Aha! Ne oluyor? 63 kişi aşka mı geldi diyor oyun. <laughs> Vallahi işe yaradı. Vayda! Oğlum! <laughs> İnsanlar konsept araba manyağı çıktı. Durun lan. Durun, sakin olun. Durun. Gelmeyin Romalılar. Oha! İnsanlar düştü resmen. <laughs> Ünlü oldu. Konsept araba yürüyün. Ulan yarım saattir orada yatıyordu. Niye takip etmiyordunuz o zaman? Durun. Durun. Vurduracağınız bana, durun. Ne yapıyorsunuz? Arabayı vuracağım ama sizi ezerim. Aa, adamlar itiyor. Kur'an çarpsın şu an. <laughs> Ben hiçbir şey yapmıyorum. Şuna bakın. Oğlum. Resmen G kuvveti oldu. Bir dakika çocuklar. Bir dakika. Çocuklar. Tamam, abartmıyor musunuz? Bir saniye. Aha. O kız da burada lan. <laughs> Resmen insanlar düştü. Hey, durur musunuz? Ay oha, konsept. Ya arkadaşlar hepiniz bu arabayı bekliyormuş gibi ne oldu lan? Ben çalınca birden kıymete bindi. Vayda. Birbirlerini eziyorlar. Aa, hanımefendi. Arkadaki. Şşt, gel böyle gel. Ben mi hayatım? Lan yok sen değil. Arkadaki bak görünüyorsun oradan gel. Ay ben mi? Evet evet sen. Allah Allah, ben mi diyene kadar gel. Gel çabuk gel. Bin hadi. Az önce gerçi beni reddetmiştiniz. Sizi almasam da olur ama. Kapıya ne yaptı lan? <laughs> Oyunun azizliği.
Ay bir şey yapmadım. Kapınız burada bakın. Ay araba sizin miydi? Az önce arabam yok evim yok demiştiniz.
Yalan söyledim ya. <laughs> Sizi test ettim. Bakayım para göz müsünüz diye. Maşallah hiç para göz değilmişsiniz ya.
Ay ben de sizi test ettim. Yani böyle sürekli geliyorlar biliyor musunuz? Ben de artık bıktım. Sizden aslında etkilenmiştim ama yani anlıyorsunuz beni de.
Tabi tabi. Yalnız buradan çıkış yok. Çocuklar lütfen <laughs> artık abartmayın. Müsaadenizle lütfen lütfen. Bakayım bu kaç yapıyor. Müsaadenizle açar mısınız yolu? Teşekkürler. Şuradan çıkalım. Görüyorsun hayatım. Konsept araba başa bela.
Ay evet. Bu nasıl senin ya? Kaç milyar dolar bu?
Milyar mı? Çüş kız. Ya sayı saymayı bilmiyorsun ya da kafadan sıyırmışsın.
Ay ne kadar?
87 milyon euroydu euro. Euroya aklım demişler, euro vermişim.
Ay bu arabayla bana da yürüyorsun değil mi?
<laughs> İğrenç bir espri oldu ama. Sanırım. Neyse ki buradaki insanlar pek manyak değil. Takılmıyorlar o kadar canım. Allah benim çeneme kuvvet versin. <laughs> Sen niye indin kız? Gel böyle gel. Aa kız da indi. Arkadaşlar. Kızım sen niye indin, manyak mısın? Polis geliyor valla. Polis yardım edin. Kaldım burada.
Ay oyunun azizliği, yanlışlıkla indim.
Onu fark ettim. Gel çabuk gel. Ne? Trevor mı? Ha whatever diyormuş. Ben de diyorum ne diyor. Arkadaşlar abartmıyor musunuz? Lütfen. Hay millet duruyor duruyor aşka geliyor. Bakın. Radyoyu açmaya çalışıyorum, aşka geliyorlar. Anlamıyorum ki. Görelim. Bakın. Yine aşka. <laughs> Kızım niye iniyorsun? Allah Allah. Bin.
Ay o radyo tuşunda ne varsa basınca vallahi benim de coşasım geliyor.
Arkadaşlar sanırım araba büyülü. Emin değilim. Ya da millet kafayı yemiş. Arkadaşlar salar mısınız? Lütfen. Yeni kız arkadaşımla bir yere gideceğim. Bu arada ben Baldi. Tanışmayı unuttuk. Sen?
Ay ben de Gözde.
Gözde. Tanıştığımıza memnun oldum. Peki gözde misin burunda mı? <laughs> Espri. İğrenç değil değil mi? Kızdın gibi bir ara ama.
<laughs> Ay yo. Araban olmasa var ya gözünü çıkartırdım. <clears throat> Kızmadım aşkım. Memnun oldum.
Ulan yok artık be. Araba da her işe yarıyor. İstersen şöyle güzel bir yere gidelim. Zira insanlar benim peşimi bırakmıyor. Araba konsept olunca.
Ay olur. Eve gidelim mi? Senin eve.
He, gitsek 2 dakikada terk edersin. <clears throat> Yok canım. Benim ev şimdi çöplüktür ya.
Ay nasıl?
Yani evi yenilettiriyorum da hayatım. Evi altın döşettiriyorum. Yani pikniğe mi gitsek?
Ay olur. Yukarıda bir park var bak. Şu ara caddeden gir.
Ya ben seni görünce çok etkilendim var ya. Arabayı bir turda ben süreyim mi?
Ha olmaz. Konsept araba kızım bu. Ne yapıyorsun ya? Tamam anladık seviyorsunuz ama konsept bu. Benden başkası binemez.
Ay lütfen.
İyi iyi tamam. İkna ettin. Yalnız çizmememiz lazım. Yerine geri götüreceğim. Hırsız değilim ben.
Ay yeri derken?
<laughs> Garaj yani. Garaj. Garajıma götüreceğim de. Ulan var ya. Şu kızı düşürdük ya inanamıyorum. Gerçi sadece o mu? Bütün mahalleyi düşürdüm ama. Neyse ki burada beni kimse takip etmiyor. Oh. Konsept mi lan o? Oha! Allah da benim cezamı versin. <laughs> Ya oğlum ya. Tamam arkadaşlar lütfen. Abartıyorsunuz yani. Altı üstü bir araba. Şu parka gidelim de orada oturalım cidden. Arabayı da saklayalım çimenlere falan. Ya kız düşürmek için iyi de başa bela. 87 milyon euro olunca tabii. Ne taraftaydı lan park? Sanırım şu tarafta değil mi?
Ay evet.
Ha iyi. Unutmamışım. Burada bir park olduğunu biliyordum. Muhtemelen burada da kız tavlamışızdır da oradan biliyorum. Oh, sonunda sakin bir yere geldik. Gel bakalım. Araçtan çık. Ve şöyle oturalım. Bir kapanış pozu verelim. Gördüğünüz gibi. Kız tavlamak için <laughs> ne oluyor lan? Mod kafayı yedi, şuraya oturacaktım. Kız tavlamak için zengin olmaya, yakışıklı, kaslı, uzun boylu, ne bileyim mavi gözlü olmaya gerek yok. Bir arabanız olsun yeter.
Yalnız konsept olması lazım.
Sen de araba buldun da konseptlisini arıyorsun ha.
Ay tabii ki de arayacağım. Şu konsept arabanın içine bak. Ay çok güzel. Bu arabayla herkesi düşürürsün var ya.
Bir yandan da haklı. Gördüğünüz gibi düştü.
Düştüm. Videonun sonu. Bu kadar da kolay düşüyoruz ha valla.
Yok lan, bu videodakileri sakın denemeyin ha. Sakın evde denemeyin, yapıştıracağım artık sol köşeye falan. Denemeyin oğlum.
Gerçi 87 milyon euronuz varsa her türlü düşer ama.
Ha, mantıklı. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Baldi ile sahilde bir kız gördük ve onu tavlamaya and içtik. Ve bir de baktık ki orada bir konsept araba var. Arabayı hemen arakladık ve gerçekten de insanlar düşmeye başladı. Peşimizden koştular. Resmen ünlü olmuş gibi hissettik ve bir parka kaçtık. Gördüğünüz gibi Baldi istediği kızı düşürdü. Üstelik telefondaki adama ihtiyacı bile olmadı. Umarım keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ben burada kalayım dediği gibi bir banyo yapayım, elbiselerimi değiştireyim. Babama söyle ben sonra gelirim. Ay hiçbir şey hatırlamıyorum ya. Ne oldu bana? Ay burası onun evi mi? Ay ne kadar zengin. <clears throat> Ben gelirim sonra.
Hadi bakalım Hayri. Duydun Cansu'yu. Git oğlum git. Seni artık istemiyor, anla. Artık ben varım. Sen buradan çıkıyorsun. Ulan bunu hep yapmak istemiştim. Bırak beni. Ne yapıyorsun lan? Çok kaslısın. Ne yapıyorsun? Atıyorum seni. Evimde bir daha görürsem, bir daha bana atar yaptığını duyarsam, yemin ediyorum. <laughs> Yemin ediyorum seni uçururum herhalde. Allah'ım.
GTA 5 ve azizlikleri.
Maşallah.